Merhaba değerli arkadaşlar, ben Önder Işık, hoş geldiniz öncelikle. Bugün size analitik düzlemde dönüşümleri anlatmaya çalışacağım. Genellikle ara bir konu, yani pek işlenmeden geçiyor ya da hızlı şekilde geçtiği için öğrencinin zorlandığı bir konu ve özellikle deneme sınavlarında bunlardan çok çeşitli sorular çıkabiliyor fakat öğrenciler zorlanıyor. O yüzden biz size bugün öteleme, dönme ve simetrilerden meydana gelen analitik düzlemde dönüşümleri anlatacağım. Başlayalım. Öteleme ile başlayalım. Değerli arkadaşlar, öteleme demek bir cismin bir yerden bir yere duruşu değiştirilmeden kaydırılmasına öteleme denir. Biliyorsunuz öteleme İngilizce transfer, yani Türkçe'ye de yine transfer diye geçmiştir arkadaşlar. O yüzden T ile gösterilir. T ile gösterilir. Bir ötelemeyi bir vektör boyunca yaparsınız. Bir vektör boyunca A noktasının ötelenmesi demek şu manaya gelir. T ve A nedir? Direkt olarak aslında birinci bileşenlerin ve ikinci bileşenlerin toplanmasıdır. Eğer iki tane vektör varsa en içten itibaren şöyle denir. A noktasının V ve U vektörüne göre bileşke ötelenmesidir. Burada çok da aslında farklı bir mana yok. Bazen bazı kitaplarda, bazı sorularda bunu şöyle de görebilirsiniz arkadaşlar. İkisi de bileşkedir. Yani örneğin U vektörünü U1, U2 diye gösterelim. V vektörünü de V1, V2 diye gösterelim. O zaman şu ifade ne olacak? A noktası tabii ki x virgül y olmak üzere x artı U1 artı V1 ve y artı U2 artı V2 olacak. Yani gördüğünüz gibi ötelemenin bileşkesi de bu şekilde olur değerli arkadaşlar. Dönme hareketi dediğimiz zaman belirli bir yönde, belirli bir merkez etrafında yapılan harekettir. Dönme hareketi saat yönünde ve saatin tersi yönde olmak üzere iki şekildedir. Saat yönünde olan yön negatif dönme. Bakın bunu dönme hareketinin İngilizcesi biliyorsunuz rotation, rotasyon. Rotasyonun baş harfi R olduğu için dönme hareketini R ile gösteriyoruz. X, Y noktasının negatif yönde 90 derece dönüşü. Eksi 90. Yani bu yönde. Bu yönde. Saatle aynı yönde. Saat yönünün tersine döndüğünde de pozitif yönde. Bakın bunu da pozitif yönde 180 derece dönmek gibi anlatıyor. Şimdi buraya bir tane örnek vermişiz. Pozitif yönde 90 derece döndüğünde eksi B virgül A oluyor. Peki öğrenci diyecek ki ben bunu ezberleyeceğim mi? Hayır, ezberlemeyelim. Baba bir formül verelim. Bakın buraya AB noktası için baba bir formül veriyorum. Ne demek bu baba formül? Şu demek. Şimdi yalnız burada dikkat etmeniz gereken husus bu formülün negatif yön için veriliyor olmasıdır. Bu negatif yönde 90 derece dönüş. Şu negatif yönde 180 derece dönüş. Şu ise negatif yönde 270 derece dönüştür. Bunları şimdi yazalım. Negatif yönde 90 derece. O zaman pozitifte ne olur arkadaşlar? 360'a tamamlayan olacağı için pozitifte 270 dönüş. Ne oldu? B virgül eksi A. Şunu kırmızıyla yazalım. Burada kırmızıyla gördük. Negatifte 180, pozitifte 180 derece 360'a tamamlayanı. Direkt sadece ve sadece işaretlerinin değiştiğini görüyorsunuz. Şimdi negatifte 270, pozitifte 90 derece. Ne oldu burada bakıyorum. Eksi B virgül A oldu sevgili arkadaşlar. Gerçekten de bana ne demişti? Eksi B virgül A demişti. Şimdi tamam, bu gayet güzel. Ama bir de örneğin alfa derece dönerse ara değer, yani hani tam böyle 90, 180, 270 gibi dönmüyor. Ne yapıyor? Bir de alfa derece dönüyor. Ne yapacağız? O zaman trigonometrik bir kavram var arkadaşlar. Trigonometrik bu kavramı öğrenmemiz gerekiyor. Hemen şuraya yazalım. A çarpı kosinüs alfa eksi B çarpı sinüs alfa virgül. Şimdi A'ya ne gelmişti burada? Kosinüs. Bu sefer yer değişsinler. A sinüs alfa eksi ise şimdi artı B kosinüs alfa. İşte eğer ara değerler için 30 derece, 45 derece, 60 derece gibi ara değerler için dönecekseniz de o zaman bu formülü kullanmanız gerekir. Burada farkındaysanız 360 dereceyi yazmadım. Çünkü bir şey 360 derece dönerse ne yapar? Kendi üstüne gelir değerli arkadaşlar. Şimdi geldik simetrilere. Bakın X virgül Y noktasının x eksenine, y eksenine, x eşittir a'ya, y eşittir a'ya, y eşittir x'e ve y eşittir eksi x'e göre simetrilerinden bahsediyoruz. X eksenine göre simetrisi. Şimdi şurada bir A noktası olsun. A noktasının x eksenine göre simetrisi bakın buradaki A üssü noktası olur. Değişen ne? Sadece ve sadece y'sinin eksi oluşu bakın.
Benzer şekilde y eksenine göre simetri alırsanız sadece x'i negatif olur. Yani şuraya geldiniz. Bakın buna da A2 üssü diyelim. Eksi x virgül y. Eğer orijine göre simetriğini alırsanız bu sefer ne olacaktır? Her ikisi de eksi olacaktır arkadaşlar. Eğer bir A noktasına göre simetriden bahsediyorsanız birinci terim 2a eksi x olacak. X eşittir a'ya göre. Eğer y eşittir a için diyorsanız bu sefer ikinci terim 2a eksi y olacak. Y eşittir x'e göre x'in yerine y, y'nin yerine x yazacaksınız. Y eşittir eksi x'e göre hem yerleri hem de işaretleri değişecek. Bunların aynılarının şu doğru için uygulanmasıyla da doğrunun simetriğini alabiliriz. Bakın doğrunun orijine göre simetriği ne olacak? Birinci ve ikinci terimler eksi olacak. Görüyorsunuz. X eksenine göre simetriğini alabilmek için y'yi eksi yapacağız. Y eksenine göre simetriğini alabilmek için de x'i eksi yapacağız. Y eşittir x'e göre simetriğini alabilmek için x ile y'nin yerini değiştireceğiz. Y eşittir eksi x'e göre için hem yerlerini hem işaretlerini değiştireceğiz. Bakın şurası çok önemli. İleriki aşamada bazı sorularda karşımıza gelecek çünkü. X eşittir k'ya göre simetri dediği zaman a çarpı 2k eksi x by artı c. Farkındaysanız y'ye ve c'ye dokunmadım. Peki x'te nasıl bir oynama yaptım? Sadece 2k eksi x yaptım. Aynısını y için y eşittir k'ya göre uygularız arkadaşlar. Şimdi bir doğrunun, bakın burada nasıl bir doğrumuz var? Ax artı by artı c bir doğrusu. Bunun A noktasına göre simetriği yine bu doğruya paralel başka bir doğrudur. Bu doğruya paralel başka bir doğrudur. Ama ben şunu, bu doğruyu bulurken şuradan istifade edebilirim. Bakın bu doğrunun üzerinden ax artı by artı c2 diye yine bu iki doğruya paralel başka bir doğru daha geçer. A noktasını bu doğrunun üzerine koyarsanız neyi bulursunuz? C2'yi bulursunuz. Şimdi benim dikkatimi bir şey çekiyor. Bakın burada şu boyla şu boy birbirine eşitse C1, C2 ve C3 aritmetik dizi oluşturur.
Yani ne oluyor? C1 ile C3'ün toplamının yarısı C2 veriyor arkadaşlar. Şimdi bir noktanın bir noktaya göre simetriği bulunurken aslında simetri merkezi olarak alınan B, A ile C'nin orta noktasıdır. A ile C'nin orta noktasıdır. Yani örneğin siz A 2'ye 3 noktasının 1 B 1'e 4 olsun atıyorum. Simetriğini buna göre alırsanız aslında C için ne yaparsınız? C ile A'nın orta noktasını B kabul edersiniz. Öyleyse şöyle pratik olarak şöyle yapabilirim. 2'den 1'e ne kadar inmiş arkadaşlar? 1 birim. O zaman 1'den tekrar 1 birim daha inerseniz 0'a gelirsiniz. 3'ten 4'e ne kadar artmışsınız? 1 birim. 1 birim daha artarsanız nereye gelirsiniz? 5'e. O zaman C noktası ne oldu? 0'a 5. Gerçekten 0 ile 2'yi toplayıp 2'ye bölünce 1 elde ediyor musunuz? Evet. 3 ile 5'i toplayıp 2'ye bölünce 4 elde ediyor musunuz? Evet. Demek ki ne oldu? Bu da simetri oldu arkadaşlar. Peki analitik düzlemde bu simetriyi nasıl gösteririz? Simetriyi S ile gösteriyorlar. S ile gösteriyorlar. Ve biz kimin simetriğini alacağız? A'nın. Kime göre alacağız? B'ye göre. O zaman A'nın simetriği B'ye göre nedir diye bu şekilde gösteriyoruz arkadaşlar. Bakın burada da yazıyor. P'nin M'ye göre simetriği, P'nin M'ye göre simetriği nedir? Sorumuz bu. Bunları mesela bileşke şekline getirebiliyoruz. Bu ne anlatıyor bize? B'nin önce A'ya göre simetriğini al, sonra da U vektörü boyunca ötele. B'nin A'ya göre simetriğini al, sonra da U boyunca ötele. Buraya X, Y'nin orijine göre simetriğini aldık. Aslında biz bunu biliyorduk. Bir üstte yazmıştık. Sadece işaretlerini değiştirerek simetriğini almış oluruz değerli arkadaşlar. Geldik buraya. Bu bir tık zor. Neden? Çünkü bir noktanın bir doğruya göre simetriğini almak istiyorum. Burada yapmaya çalıştığımız şu arkadaşlar. A noktasının y eşittir mx artı n'e göre simetriğini alacaksınız ya. Simetri ekseni yani aynamız şurası C. Peki bu A üssünü verdik. AA üssüyle y eşittir mx birbirine göre, mx artı n birbirine göre nedir? Diktir. Yani m ile AA üssünün eğimlerinin çarpımı kesinlikle nedir? Eksi 1'dir. Bu noktayı biliyorum.
Eğimini de biliyorum artık. Eğimini de biliyorum. Öyleyse hem noktası hem de eğimi bilinen doğrunun denkleminden ben ne yaparım? AA üssünün denklemini yazarım. Sonra da bu AA üssü doğrusuyla y eşittir mx artı n doğrusunun ortak çözümünden c'yi bulup ne yaparız? Bu A'nın C'ye göre simetriği olan A üssünü ne yapabilirim? Bulabilirim sevgili arkadaşlar. Birazcık uzun ama bence çok zor olduğunu düşünmüyorum. O yüzden biraz dikkatli olursak ne yaparız? Rahatlıkla çözüme ulaştırabiliriz sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi simetri kavramları, simetri, yansıma, dönme kavramları çok da zor şeyler değil. Öteleme dediğimiz zaman T ile gösteriyorduk. Dönme dediğimiz zaman R ile gösteriyorduk. Simetri ya da yansıma dediğimiz zaman da S ile gösteriyorduk sevgili arkadaşlar. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah sizler için faydalı bir video olacaktır. İyi akşamlar.